Haydi birlikte duyu organlarımızı tanıyalım. Beş tane duyu organımız bulunur. Bunlar göz, kulak, dil, burun ve deridir. Duyu organlarımız vücudumuzda birçok farklı görev üstlenir. Görme organımız olan gözlerimiz sayesinde çevremizde olayları algılayabiliriz. Bir eşyanın şekil, renk ve büyüklüğünü görerek anlayabiliriz. Görme duyumuz, göz çok hassas bir organımızdır. Bu yüzden göz sağlığımızı koruyabilmek için televizyon, telefon ve bilgisayar gibi ekranlara çok uzun süre bakmamalıyız. Havuç ve balık gibi gözümüze faydalı olan besinler tüketmeliyiz. Koklama organımız olan burnumuz sayesinde çevremizdeki kokuları fark edebiliriz. Ayrıca burnumuz sayesinde nefes de alabiliriz. Koku alma duyumuz, tat alma duyumuz ile birlikte çalışır. Bu yüzden grip ya da nezle olduğumuzda dilimiz de tat almaz. Burun sağlığımızı korumak için burnumuzun içerisine delici ve kesici bir şey değdirmemeliyiz. Burnumuzu düzenli olarak yıkamalı ve temiz tutmalıyız. Kulağımız sayesinde etrafımızdaki sesleri duyabiliriz. Eşyalardan ve canlılardan çıkan tüm sesleri duyma organıyla algılayabilir, ayrıca gelen seslerin yönünü anlayabiliriz. Kulağımız işitme organı olduğu gibi bir de vücudumuzdaki dengeyi sağlamamıza yardım eder. Kulağımızın sağlığını koruyabilmek için kulaklarımızı fazla sıcak veya soğuktan korumalı, yüksek sesten uzak durmalı ve kulağımızın içerisine keskin ve delici aletler değdirmemeliyiz. Dilimiz sayesinde yiyecek ve içeceklerin tadını alabiliriz. Dilimizde değişik tatları almamızı sağlayan noktalar bulunmaktadır. Acı, ekşi ve tatlı yiyecekleri bu noktalar sayesinde anlayabiliriz. Dilimiz sayesinde besinleri çiğneyip yutabilir ve konuşabiliriz. Dilimizin sağlığını koruyabilmek için gazlı, asitli içecekler ile çok sıcak ya da çok soğuk besinleri tüketmemeliyiz. Diş ve ağız temizliğimize dikkat etmeliyiz. Vücudumuzu saran deri sayesinde dokunduğumuz her şeyi algılayabiliriz. Özellikle eşyaların sıcaklığını ve şeklini ayırt edebiliriz. Derimiz dokunma dışında vücudumuzu dış etkenlere karşı koruma görevi de görür. Derimizi koruyabilmek için cildimizi temiz tutarak belirli aralıklarla yıkanmalı ve güneş ışınlarından korunmalıyız. Haydi şimdi duyu organlarımızı baştan sayarak görevlerini ailenize anlatın.